Gelmiyor. Sizin oynadığınız bir film izliyorum. Ben hiçbir filmde oynamadım. Nasıl <laughs> oldu? Sağ ol. Ben de sizleri çok seviyorum. Sağ olun, var olun. <laughs> Evet, çok güzel mesajlar da geliyor. Evet, böyle işte. Arkadaşlarla bağlantıyı kuramıyoruz herhalde. Ama en azından sizlerle sohbet ettik kısa da olsa. Gene bir bağlantı kurabilirsek yine yaparız. İşte yeni roman üzerinde çalışıyorum. Yeni hikayeler üzerinde çalışıyorum. Daha önceki Konstantiniye Oteli'nin yeni bir düzenlemesini yaptım. O bir şehrengiz gibi bir şeydi. O romanın montaj diyebilirim. Yani değişiklik değil de gözden geçirilmiş, bazı bölümler birleştirildi, bazı bölümler ayrıldı. Daha rahat okunur hale geldi. Dolayısıyla onun da bu pandemi ortamında bile olsa çıkaralım dedik. <laughs> Çıkacak. İşte böyle yani benim hayatım böyle gidiyor. Keşke siz de karşılıklı konuşma imkanı olsa da biz de sizden fikirlerinizi alabilsek. Mardin'den de selam, İsveç'ten de Çağ Üniversitesi Edebiyat Bölümü. <laughs> Kitaplarınızın adları ne olacak? Yeni kitabımın adı Kaplanın Sırtında olacak. Daha sonra da bir şeyler aklıma geliyor. Hayatım boyunca çok ilginç olaylar yaşadım. Yurt dışında, Çin'den, Amerika'dan, İsveç'ten, Türkiye'de, Yunanistan'dan. Bunların içinde trajikomik olanlar da var. Bu trajikomik anıları başımdan geçen tuhaf olaylar diye anlatmayı da düşünüyorum. O da <laughs> ilginç olacak. Biraz önceki sözlerimden keşke tarıma önem versek bu olaydan ders alıp. Evet, tarım o kadar önemli bir şey ki bu pandemi bize, pandemi de bu arada şeydir, pan, hani biliyorsunuz bütün demek eski Grekçe, bütün, yani pan İslamizm, pan Türkizm, pan Elenizm falan gibi. Pan, demos da halk demek. Yani bütün halkı kapsayan demek olduğu için epidemi değil pandemi oluyor, biliyorsunuz tabii bunu. Şimdi bu pandemi geçtikten sonra kitaplarımız, müziğimiz, konserlerimiz gene devam edecek. Fakat bu arada bu virüs milyonda 2 mikronun altı falan gibi bir şeymiş. Yani hiçbir şekilde görülmesine de imkan yok mikroskopsuz. İnsanlığı sırtını yere getirdiği gibi görünüyor. Böyle küçük şeyler önemlidir. Bakın eskiden bir Nemrut vardı. Çok zalim, adı Nemrut işte. Adı Nemrut. Bizim Orta Doğu mitolojisine girmiş bir isim. Bir gün onun kulağına sinek kaçıyor. O da başını kayalara çarpa çarpa kendini öldürüyor. Pir Sultan Abdal da bunun üstüne şöyle yazmıştır. Nemrut gibi anka ne oldu? Bir sinek havale oldu. Fakat elbette ki şimdi biz o durumda değiliz. Dediğim gibi geçecek ama şunu bizim öğrenmemiz lazım. Bir kere insan doğaya aittir. Doğa insana ait değil. Biz de doğada diğer canlılar gibi bir yer tutuyoruz. Diğer canlılara kötülük yapmaya da hakkımız yok bu kadar yaptığımız gibi. Şimdi şunu anladık. Su, hava, nefes almak, toprak, toprakta yetişen bitkiler, çiçekler, sebzeler, bu rüzgarlar, yani doğanın farkına vardıysak, ki birçok insan vardı da işte dünya hükümetlerinin varması gerekiyor. Dolayısıyla belki dünyayı daha iyi kavramamıza, değer vermemize vesile olur diye düşünüyorum. Evet, bu kadar şimdilik. Serenat kahramanlarını internetten arattırdım. O derece etkileyici. <laughs> Evet, Serenat da öyle oldu. Profesör Maximilian Wagner ve Maya'yı çok kişi arattı. Yayın evine de telefonlar edenler olmuş, Maya'nın telefonunu isteyenler. Oysa orada gerçek ve kurgu iç içe. O Struma olayı var ama onun içinde Maya, onun içinde Nadia yok. Dolayısıyla Maximilian Wagner, Maya ve olayı götüren diğer kahramanlar benim kafamdan çıkan şeyler. Dolayısıyla onların gerçek zannedilmesi çok hoşuma gidiyor. Kardeşim gitmişler. Hatta şöyle şeyler okudum, mesajlar. Gittik. <laughs> Orada öyle birisi oturmuyor. Öyle bir mühendis. Böyle bir cinayet de olmamış diye yazdılar. İşte bizde enteresan bir şekilde kurguyla gerçeklik birbirine karışıyor. Ben de bundan memnunum ama. <laughs> İyi, zevkli okunuyor. Bir kitap zevkle okunmalı. Hep söylüyorum, ilaç içer gibi kitap okunmaz. Zevk almadığınız zaman yapmazsınız. O kitap kendini okutmalı, bu da yazarın görevidir. Dolayısıyla işte böyle hepinize çok sevgiler, saygılar. Tekrar arada bir böyle gelirim. Yine konuşuruz. Çok hepinizi, evet kardeşimin hikayesi. Çok güzel mesajlar da geliyor. Hepinize çok sevgiler, saygılar.